Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? O gece yangın olmasa ve Galata Köprüsü ayakta kalabilseydi şehir yine değişecekti belki ama insanlar birbirlerine böyle uzak ve yabancı olmayacaktı. Köprünün yanıp kapanması, yangın olmasa diyor. Köprünün yanıp kapanması anlam bütünlüğü oluşturuyor. Biz Galata martıları için hiç iyi olmadı çünkü kimse olmayınca aç kaldık. Aç kalmaktansa gemilerin peşine takılıp gidenler oldu. İyisi mi size her şeyi baştan anlatayım deyip gemilerin peşine takıp gidenler oldu. Çoğundan bir daha haber alamadık şeklinde tamamlanmalıdır. Ama arada iyisi mi size her şeyi baştan anlatayım diyerek baştan anlattığı hiçbir şey olmamış, bir önceki cümleyi devam ettiren yargı gelmiş. Bu yüzden akışı bozan cümle 4'tür. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.